Günaydın arkadaşlar. İzmir'den herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Bugün İzmir'de hava biraz kapalı. Dün geldim İzmir'e. Erzurum'dan geldim. Arkadaşlar dün muhteşem bir hava vardı. Yaklaşık yirmi yirmi beş dereceydi. Güneş çok güzeldi, e, parlıyordu ama bugün hava kapalı. E, hava durumuna baktım. Öğlenden sonra açıyor. Şu an yüzde elli civarında bir yağmur var. Arkadaşlar bugün de İzmir'deyim. Muhtemelen yarın da İzmir'deyim. Arkamdaki yapı İzmir Enternasyonel Fuarı. Şu an ismi Kültür Park. Hemen karşımda tarihi Basmane Garı. Evet, hava biraz kapalı ama güzel bir hava var. İzmir Alsancak tren garının hemen yanında bir heykel dikkatimi çekti. Sait Altınordu bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz yetmiş sekiz Altınordu formasını hiç ara vermeden yirmi yedi yıl giyerek dünya rekoru kıran ve çok sevdiği kulübünün ismini soyadı olarak alan ünlü milli futbolcu Sait Altınordu. Ara-, aralıksız yirmi yedi yıl giyiyor ve dünya rekoru kı-, kırıyor. Altınordu'nun formasını. Burası Alsancak tren garının olduğu yer. Tarihi Basmane Garı muhtemelen tadilatta etrafı çevrilmiş. Arkadaşlar İzmir biraz bana yaşlanmış geldi bu gelişimde. Bayağı oldu gelmeyeli, yani beş altı yıl oldu. Yani yapı stoğu çok eskimiş artık. Yenilenmeye ihtiyacı var. Genel itibarla bir yaşlanmışlık söz konusu şehirde. Ama her şeye rağmen İzmir'i ben çok seviyorum. Hava muhteşem. Nisan ayı İzmir'de çok güzel oluyor. Yazın bayağı sıcak olur, Temmuz, Ağustos. Tam böyle gezilecek hava. Güneş böyle yakıcı değil. Tişörtle geziyorum. Çok güzel bir hava var. İzmir bir ticaret ve sanayi kenti. Oldukça canlı bir şehir.
Limanı da var İzmir'in, Alsancak'ta. Alsancak e, İzmir'in en, en elit bölgelerinden birisi. Basmane'ye yakın, zaten bin metre kadar bir yürüyüş mesafesi var. Şimdi ben konağa doğru gidiyorum. Ondan sonra Kemeraltı. Buralarda biraz keşif yapacağım. Yıllar sonra yeniden İzmir'deyim ve çok mutluyum. Çünkü İzmir benim ilk göz ağrım. İzmir sevdiğim bir şehir. Kavaflar Çarşısı çok tarihi bir çarşı. bin dokuz yüz yirmi altıda kurulmuş. Oldukça tarihi bir mekan. Evet, Kavaflar Çarşısı oldukça uzun bir yapı. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yapılmış. Bu caddenin sonunda Basmane Garı gözüküyor. Erzurum cağ kebabı İzmir'de de gördüm. Ama devasa bulmuş, çok güzel. Tek cağ iki yüz seksen T L. Oldukça yüksek fiyat ya. Ama fiyatları çok yüksek.
Arkadaşlar hemen karşımdaki yapı e, Konak Pier. bin sekiz yüz doksan yılında ünlü Fransız mimar Gustave Eiffel tarafından inşa edilmiş taş bir yapı. Şu an A V M alışveriş merkezi olarak kullanılıyor. Hemen denizin kenarında. Şimdi oraya geçiyorum. Hemen karşıda kordon boyu Alsancak Limanı'na gidiyor. Evet, Konak Pier bin sekiz yüz doksan yılında yapılmış tarihi bir yapı. Şimdi alışveriş merkezi olarak kullanılıyor. Gümrük binası olarak tasarlanmış. İçerisinde mağazalar var. Böyle sinema var. Kafeler var. Gerçekten İzmir için çok değerli bir yapı. Arkadaşlar bana göre İzmir'in en ikonik yapısı İzmir Saat Kulesi. bin dokuz yüz bir yılında ikinci. Abdülhamit'in tahta çıkışının yirmi beşinci yıl dönümünü kutlamak amacıyla yapılmış bir eser. Gerçekten İzmir'le bütünleşmiş çok ikonik bir yapı. Ben çok beğeniyorum. Saat Kulesi'nden sağa dönünce tarihi Kemeraltı'na giden yol. İnsanlar akın akın Kemeraltı'na doğru ilerliyor. Çok hareketli bir bölge. Tarihi Kemeraltı aşırı yoğun.
Markanın spor ayakkabıları.
Buyurun, hoş geldiniz. Dönerci, İskenderci, buyurun.
Maaşın kaç para dedi, onu vereceğim. beş bin dolar dedi.
Vallahi affetmeyeceğim artık.
Edersen yarın bu yaşlandığında dersin ki ben niye bunu böyle
Vallahi zaten yüz lira.
Ucuzcu.
Acısı da var, tatlısı da var.
Böyle yüz yirmi lira porsiyon abi, yarım kilo geliyor. Bir de porsiyon seksen lira. Oturun yapalım, şöyle bir tane patlamak istiyorum. Sıcak sıcak. Ben yerim. Var. Paketle yapabiliriz. Sahilde de yiyelim.
Hemen karşımda tarihi asansör binası. Bu yapı bin dokuz yüz yedi yılında Yahudi bir iş adamı Nesim Levi tarafından yaptırılmış. Arkadaşlar buradaki amaç iki semt arasındaki ulaşımı kolaylaştırmak. Aşağıdaki semtle şu üst semt arasındaki ulaşımı kolaylaştırmak için tasarlanmış bir yapı. Ee, asansör yapılmadan önce insanlar üst semte ulaşmak için yüz elli beş adımlık basamağı çıkmak zorundaymışlar. O yüzden bu asansör tasarlanmış. Çok da güzel bir yapı. Şimdi asansöre doğru ilerleyip oradan da aşağı ineceğim. Buradan manzaramız da böyle İzmir Körfezi.
Arkadaşlar üç yoldan tramvayla Fahrettin Altay'a geldim. Burası Fahrettin Altay. Tramvayın son durağı. Arkadaşlar devasa bir A V M yapmışlar. Fahrettin Altay'da. İstinye Park. Ben e, çok A V M'lerde oyalanmayı sevmiyorum. Alışveriş yapmayacağım. Farklı bir marka olursa uygun bir şey. E zaten markalar hep aynı. O yüzden çok oyalanmayacağım. Bir terasına çıkarım. E zaten oruçluyum. Oruçlu olduğum için A V M'den oyalanmanın bir anlamı yok. Bir terasına bakayım. Deniz manzarası varsa oradan bir manzara çekerim. Devasa bir A V M. Alt katın tasarımı çok hoşuma gitti böyle. Ormanın içindeymişsin hissi veriyor. Bu ağaçlar tabii yapay, gerçek değil. Ama güzel bir tasarım. Hoşuma gitti. Çok beğendim ya. Çok güzel yapmışlar tasarımı. Fahrettin Altay'da böyle yöresel ürünler fuarına denk geldim. Burada yine bizim meşhur cağ kebabımız. Erzurum cağ kebabı. Dünyanın yemek sıralamasında ilk ona girmiş lezzeti. Burada da un değirmeni.
Arkadaşlar, e, Üç Kuyular feribot iskelesi burası. Buradan karşıya arabalı vapurlar da geçiyor. Yolcular da biniyor sanırım. Karşı Bostanlı'ya, Karşıyaka'ya. Aynı zamanda burada İzmir Marina, İzdeniz yani. Buradan Midilli'ye feribotlar kalkıyor. Ee, internetten bakmıştım. altmış sekiz euro, euro gidiş dönüş. Hemen karşında İzdeniz. Arkadaşlar İnciraltı'na doğru yürüyorum. Burası kent ormanı. Ama devasa bir orman yani. Yüzlerce dönüm arazi. Hemen deniz kenarında. Orman, kent ormanı. Büyüleyici. Yani İzmir'in o beton yığınından sıkıldın mı hemen tramvaya atlıyorsun arkadaşlar. Ve Fahrettin Altay'da indin mi kent ormanına ulaşıyorsun. Şimdi ben bir de teleferiye vaktim olursa teleferiye binip zirveye çıkacağım. Betondan nefret ediyorum. Beton beni yoruyor. Doğanın içine girdiğim zaman huzur buluyorum, keyfim geliyor. Arkadaşlar İzmir Kent Ormanı'ndayım. Ee, Trippy diye bir uygulama var. Oradan elektrikli bisiklet kiraladım. Dakikası üç nokta doksan mı ne? Şimdi elektrikli bisiklet deniyorum. Çok keyifli. Kent ormanının içindeyim. İlk defa bir bisikletçi olarak ilk defa elektrikli bisiklet kullanıyorum. O kadar rahat ki anlatamam. Muhteşem bir şey ya. Çok iyi bir şey ya. Bu elektrikli bisiklet olayı gerçekten bayıldım ya. Çok rahat. Pedalle destek veriyorsun ve hızlanıyor.
yirmi dört, yirmi beş hız en fazla yirmi beş galiba. Fazla artıramıyorsun. Bir deneyeyim bakalım. En fazla ne kadar? yirmi altıya da çıktı. yirmi yedi. En fazla yirmi yedi yaptı. Evet, İzmir Kent Ormanı gerçekten çok büyük bir alan. Arkadaşlar, teleferiğe e, çok yakın bir bölgede, şöyle e, beş dakika yürüme mesafesinde Balçova Termal Otel var. Buraya geldim, fiyat sordum. Gecelik iki bin T L. Termal bölge burası. İl özel idareye ait bir otel. Geceliği iki bin T L, kahvaltı da dahil. Şimdi termal havuzlara, termal banyolara gidiyorum. Bir de oradaki fiyatları öğreneyim. Termal bölge böyle ormanın içinde, dağın dibinde bir bölge. Çok güzel. Arkadaşlar, mekan çok temiz. Girdim. Fiyatları aldım. Şöyle fiyatlar, günlük günlük giriş ücretleri. Havuz beş yüz T L, emekliye dört yüz yirmi, banyo üç yüz yetmiş beş T L, emekliye üç yüz, medikal masaj altı yüz T L, on beş dakika, otuz dakikası yedi yüz elli T L. Yani termal banyo üç yüz yetmiş beş T L normal birey için. Arkadaşlar, Balçova Termal bölgesine Agamemnon yaralı kızını tedavi için gelmiş. Burada yazıyor. Truva Fatihi Agamemnon Balçova ilçesine Truva Savaşı'nın ardından yaralı askerlerini ve kızının yaralarını tedavi etmek için Balçova ılıcılarına gelmiş. Bu doğal kaynak milattan önceki yıllardan günümüze kadar özelliklerini yitirmeden gelmesi sağlık turizmi adına öne, yörenin önemini göster, göstermektedir. Evet, Balçova termal bölgesi hemen teleferiğin dibinde, dağın dibinde, çok güzel bir bölge. Ormanın içinde.
Arkadaşlar saat altı, iftara iki saat var. sekiz gibi iftar oluyor. O yüzden iki saat şöyle biraz dinleneyim. Bayağı bir yoruldum. Ağzım falan kurudu. Şu karşıda bir A V M var. Kipa A V M. Balçova Kipa A V M. Orada gidip biraz oturayım, biraz dinleneyim iftara kadar. Ondan sonra da iftarımı açarım. Arkadaşlar Balçova Kipa A V M'de pidemden bir menü aldım. İftar menüsü yüz elli T L. E, içinde ne var? Mercimek çorbası, bir çay, bir su, kıymalı patatesli menü, kol-, kola. yüz elli T L iyi, normal. Bugün de böyle olsun. A V M'de Migros'tan şöyle dörtlü Kinder aldım tatlı niyetine otuz yedi lira. Bir de sporcu içeceği aldım Powerade otuz lira. Çünkü bugün bayağı bir yürüyüş yaptım. Bunlar bana iyi gelir. Arkadaşlar Fahrettin Altay'dan tramvayla konağa geldim. Şimdi konaktan otelime geçip dinleneceğim. Bugünlük yeter. Yarın görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar iki gündür e, kokoreç yiyorum. Sahur niyetine. Böyle yarım ekmek. Eğer normal yersen seksen T L, içi bol yarım yüz T L. Gayet güzel. İzmir'in biliyorsunuz kokoreci meşhur. Arkadaşlar videoyu kapatmıştım ama böyle canım bir kokoreç çekti. Sahur niyetine yedim. Şimdi otelime geçiyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese iyi akşamlar.